MasterChef yarışmacıları bitti. Şimdi de prodüksiyondan biri restoran açmış. Şimdi onu denemeye gidiyoruz Batuhan'la.
Hadi deneyelim.
Beğenmezsem söylerim. Prodüksiyon dinlemem.
Abi her şey net ve şeffaf.
Mekan burası. Oğlum bu nasıl gözlük lan? Şşş, menü iPad'de. Ne yiyeceksin?
Ya makarnalardan arabiyat alalım. Pizzalardan da verdure olsun.
Zevklisin. Oğlum daha dur çekeceğiz, yiyorsun ya.
Abi acıktım, çok açım ya.
Makarnayı da fazla yapıyorlar. Her gittiğin yerin mutfağına giriyorsun. Yapma, otur şurada yemek yiyeceğiz.
Abi elim, e, e, elim değecek abi.
Takım tamam. Hangisini yiyeceksin?
Abi önce makarnayla başlamak istiyorum. Çok açım.
Ben de pizza yiyorum o zaman.
Bana da bırak.
Tamam işte bir makarna ben, bir makarna sen. Deniyoruz.
Hmm.
Ne ara aldın tadını?
Ağzım.
Pizzanın hamuru ye. Ha? Ben de sana pizza yedireyim mi?
Olur abi. Efsane
Makarna güzel, acılı. Pizzanın hamuru efsane.
Değil mi?
Adam hepsini yedi. Tatlı söyleyeceğim, tatlıyı ben yiyorum. Tatlı geldi. Porsiyon büyük.
Çok şekerli değil, güzel. Aynen abi.
Köpük köpük seviyorum. En sevdiğin şey ne? Tamam dur iyi yersin. En sevdiğin şey ne? Tamam ya.
Aa pizza.
Pizza çok iyi.
Çok iyi.
Gelirsen bir daha kesinlikle pizza yerim. Yeme artık ya. Toplam bin iki yüz doksan T L tuttu. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.